Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç kuruş hakkında konuşacağız. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. Ama öncelikle bir şey söylemem gerekiyor. Şu sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz hastalanmışım. İdare edin. Arkadaşlar öncelikle yeni açmış olduğumuz Instagram, Facebook hesaplarımızı takip ediyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Çünkü biz bundan hem mutluluk hem onur hem de şeref duyuyoruz. Abone olduysanız hemen hiç vakit kaybetmeden gelelim sürprizlere. İlk olarak Aras Bulut İynemli'nin set görüntüleri sosyal medyayı sallamıştı. Bu kez Aras Bulut üç kuruş setine tekrardan geldi arkadaşlar. Ve kesin olarak şu bilgi elimize ulaştı. En az bir bölüm konuk oyuncu olarak üç kuruşta yer alacak. Tahminimce bunun sebebi de dizinin reyting açısından güçlü olması ve etkileyici bir giriş yaparak hedef kitleye ulaşması. Çünkü zaten bence bir dizinin en mantıklı yapacağı hareket de budur. Aras Bulut İynemli'nin polis teşkilatında yer alması bekleniyor ve içeride dizisindeki gibi bazı sahnelerin olabileceği de tahmin ediliyor. Bunlar dışında sosyal medyada en çok sorulan soru ve hepimizin merak ettiği bir soru var yani. Peki ne abi bu soru diyorsunuz? Hemen söyleyeyim. Bu dizi ne zaman başlayacak kardeşim? Birçok kişi, yani milyonlarca kişi bu soruyu soruyor. Arkadaşlar ben bunu zaten her videomda neredeyse söylüyorum. Bir önceki videolarımızda da bundan bahsetmiştik. Yarın yani on bir Ekim tarihinde yeni bir fragman gelebilir öncelikle. Bu fragman gelmese bile on sekiz Ekim ya da yirmi beş Ekim tarihinde üç kuruşun vizyona girmesi kesinlikle bekleniyor arkadaşlar. Bugünlük yani bu kadar bilgi edinebildim. Biraz da hastayım, kusura bakmayın. Sizler için daha çok içerik çıkartmaya çalışacağım. Benim kanalıma abone olursanız ve diğer sayfalarımızı da takip ederseniz daha güncel bilgilere daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şöyle ufaktan bir abone olun be, ne olacak ya? Küçücük bir abonecik ne olacak? Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere daha detaylı ve daha güncel bilgiler getireceğim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.